Özdem Gayrimenkul Sektörel Sağlığı sunar. Antalya Sektörel'den herkese merhaba. Sektörel Sağlık programımızla karşınızdayız. Bu hafta sizinle ilginç bir ismi ağırlayacağız. Kendisi ANFAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bıdı. İş insanı, milli sporcu, namı değer Demir Adam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Ben bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum. on beş yıl Almanya'da çalıştım. Oraya işçi olarak gittim. Ee, köyün en fakiri bizdik. Ee, rahmetli babam okutma şansı yoktu. on üç yaşında Antalya'ya geldim. Hikayem uzun ama inşallah bir kitap yazacağız. on üç yaşına kadar, on üç yaşından askerlik çağına kadar burada sefiller yaşadım. iki buçuk lira, beş lira, on lira haftalıkta. Ben buraya geldiğimde bin dokuz yüz altmış dörtte geldim. Antalya nüfusu otuz beş bindi. Ee, küçük bir şehirdi. Daha sonra vereme yakalanmışım. Ben dispansere dahi ölecek diye köye gönderdiler. Ama ölmedim ve kendime söz verdim. Köyümüzün en zengin olacağım ve bir günde bize bir çuval borç olarak buğday vermeyen ağa gelip benden borç parası isteyecektim. Bu olay da gerçekleşti. Bu konuya girmeyeyim detayı daha sonra anlatırım. Almanya işçi olarak gittim. Orada sanat okuluna devam ettim. Gündüz çalıştım, gece meslek okuluna gittim. Orada bir yıl sonra evlendim. Eşimi götürdüm. İki, o, iki kızım, bir oğlum dünyaya geldi. Onların okul çağında Türkiye'ye gönderdim. Ben dört yıl daha yalnız çalıştım. Daha sonra dön-, dönerken bir yıl işletme eğitimi aldım. Bir yılda kendi mesleğimle ilgili güneş enerjisi, sıvı tesisat konularında eğitim aldım. Türkiye'ye dönerken de bir Alman firmasının Türkiye temsilciliğini aldım. Türkiye'ye ilk defa polipropilen esaslı boruları getirdim. Kendi şirketimi kurdum. O şirketimiz devam ediyor. sekiz yıldır da ANFAŞ'ın yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. Bu kadar toparladım. Evet.
Ali Bey, medyaya çıkan haberlerinizi toparladık. Dilerseniz izleyenlerimizin sizi daha yakından tanıyabilmesi için V T R'mizi izleyelim.
İki defa Avrupa ikincisi oldum. En son Avrupa ikincisi olmam dolayısıyla Yeni Zelanda'da yapılacak Dünya Şampiyonası'na davet edildim. O benim için servet. Servetin de servetin üstü. Yeni Zelanda'ya gideceğim. Orada da derece alırsam Amerika'ya gideceğim. Amerika'da Şampiyonlar Şampiyonası ülkemi temsil edeceğim. Spor dünyanın en iyi ilacı. iki bin on dörtte triatlon sporuyla tanıştım. İyi ki tanışmışım. Triatlon sporunda üçü bir arada: yüzme, bisiklet, koşma. Hiç ilaç kullanmıyorum. Doktorlar en iyi dostum. Onlarla selamlaşıyoruz ve sağlıklıyım. Derler ya, yaş yetmiş, iş bitmiş. Ben kendimi yetmiş iki yaşında gibi hissetmiyorum. Akdeniz Üniversitesi'ne gittim. YouTube'da var. Bilimsel kanıtları var. Akdeniz Üniversitesi e, hocam beni performans testine soktu. Bilgisayar bir hesap yaptım. Biyolojik yaşım otuz üç çıktı. Sağlıklı yaşamak isteyen, beni dinleyen, benim gibi beslenen, benim gibi spor yapan cennete sağlıklı gider ve uzun yaşar.
Aslında o ANFAŞ, yani Antalya e, Fuar A Ş'nin e, yönetim kurulu başkanı ama esas sağlıklı yaşamla ilgili çok doğru mesajlar veren bir iş adamı.
Bu sporu yapacağım. Türkiye'de tarihe geçmek istiyorum. Ben tabii bunları yaparken mutlu oluyorum ama buradan gençlere, tüm seksen milyona sesleniyorum. Beyler, hanımefendiler, beyler, az yiyin, spor yapın ve mutlu olun. Mutluluk bizim beslenmemizle eşdeğer, düzenli spor yapın. Bu ilaçlardan size fayda yok.
Sporculuk kariyerinde birçok başarıya imza atmış. Şimdiki hedefi ise triatlonda dünya şampiyonu olmak.
iki bin dört, beş, altı, yedi. Buradan tüm bizi izleyenlere sesleniyorum. Az yiyin, bol hareket edin, spor yapın. Ee, böyle dinç kalın.
Böyle dinç kalınır.
Ben şeker tüketmiyorum.
Hedef.
Buğday mamuller, baklagillerle besleniyorum. Bak, ben sağlığım artı spor, düzenli spor yapıyorum işte.
Sağlığınızı böyle mi koruyorsunuz? Aha. Şimdi sporla ilgili bakın madalyalarla gelmişsiniz. Çok hoş, çok güzel.
İnsanı Ali Bıdı yaşına bakmadan Ironman Türkiye'ye katıldı. iki bin sporcu arasında kendi yaş kategorisinde ikinci olarak büyük bir başarı elde etti. Bu başarısı da ödüllendirildi. Önümüzdeki yıl Yeni Zelanda'da gerçekleştirilecek olan Dünya Şampiyonası'na katılmaya hak kazandı.
kırk yaşında bir kişinin maksimal çıkabileceği yüz seksendir. Ali Bey'in işte yetmiş iki yaşında olmasına rağmen çıkabilecekleri nabız yüz elli altı ile yüz kırk altı nabız aralığında olmasına rağmen Ali Bey yüz seksen nabızlara çıkabiliyor. Bu da şu demek, yani yirmi beş otuz yaşındaki bir çocuğun kardiyolojik gücünün, kalp gücünün eşit bir değerde olduğu.
Ali Bey, Ali Bıdı yüz yirmi diye sizinle özdeşleşen bir sloganınız var. Öncelikle bundan bahsedelim.
Şimdi Ali Bıdı yüz yirmi. Ben yüz yirmiye kadar, yaşına kadar yaşayanları belgesellerde görüyorum. Daha uzun yaşayanlar oluyor. Ben de kendime bir hedef koydum. Ali Bıdı yüz yirmi neden olmasın? Ben de kendimi yüz yirmi yaşına kadar yaşamaya, yani kendime ve Allah'a söz verdim. Ama bu söz vermek e, yattığın yerden olmaz. Hedefi koyduğumuz hedefe gitmek gerekiyor. Ulaşmak gerekiyor. Ben de ona ulaşacağıma emin olduğum için Ali Bıdı yüz yirmiyi marka haline getirdim. Ve bu Ali Bıdı yüz yirmi tescilli benim markamdır.
Hı hı. yetmiş dört yaşındasınız. Yaşınızın üç katı madalyaya sahipsiniz. Sportif tarafınızdan da bahsedelim.
Şimdi spor, ben Almanya'da e, on beş yıl hastalıklarla boğuştum. Zaten geçmişimde bir hastalık vardı. Almanya'da da devam etti. Şimdi, tabii orada yabancı bir ülkede Almanca bilmiyorsunuz, çalıştığın stres, işte hedefler koymuşsunuz, ülkeme dönmek, ben orada kalmamak üzere gitmiştim ve hedeflerime de ulaştım. Devamlı çalışıyorsunuz, tabii yanlış beslenme. Sonuçta e, hastalıkların yüzde doksanı yanlış beslenme. Ben bunu ama ben Almanya'da bütün araçları tamir ederdim. E, söker, taka, işte teknik okulda da öğrendim ama e, uzmanlaştım, söke taka, söke taka öğrendim. İyi bir araç tamircisi iken e, on beş yıl Almanya'da, yirmi yıl Türkiye'de hastalıklarla boğuştum. Daha sonra kalın bağırsağımda ciddi sorunlar çıktı. O zaman işte kemoterapi, önce ameliyat dediler, küçük küçük polipler. Almanya'da gittim, buradaki raporlar aynı, aynısı dediler. Ben o zaman Hayatımı değiştiren Yaşamak için Ye diye bir Amerikalı doktor, bizim meşhur Mehmet Öz hemşerimizin de orada yazısı vardı. Hemen onu okudum. Hayvansal ürünleri hemen kestim. Hayvansal ürünleri. Ee, bunun hangileri olduğunu hayvansal ürün deyince bizi izleyenler çünkü e, belli bir e, herkese uymayabilir. Burada dikkatli konuşmak zorundayım. <laughs> Sektörel olarak da. Ben onu kestim. Diz ağrılarım vardı. Minimuma düştü. Mide yanması, reflü, ince bağırsakta, kalın bağırsakta bir sürü hatalar. Bütün bu hataları ben keşfettim kendi üzerimde. İyi bir araç tamircisi olan Ali Bıdı, şimdi ben vücut tamirciliğine başladım. Önce kendi vücudumu te-, e, tamir ettim ve şu anda da o kadar mutluyum ki hiçbir hastalığım yok ve yirmi yıldır da hiç ilaç kullanmıyorum. E, doktorlar da benim arkadaşlarım, dostlarım, bana da fikirlerini soranlara, yani fikrimi soranlara diyorum ki ama o kadar e, inandırıcı olmuş ki mesela bana diyor ki sen doktor musun ailem, sen nereden biliyorsun bunları? Sorudan soru geliyor. Ben kendi aileme söz verdim. Sağlıklı yaşam konusunda bilgi aktarımına stop koydum. Çünkü bilgisiz insanlarla bu konuda bilgisiz insanlar ki bilgisi yok, hasta var, eşimle de devamlı e, antidepresyon kullanıyordu falan filan bir sürü, sonra şimdi şeker hapı kullanıyordu. Bütün bunları e, işte doktor şöyle de doktor böyle. Doktorları çok seviyorum. Onlar olmalı ama o kadar çok ilaç hastası ki millet. Doktor, doktorlar bazen iki ilaç yazıyor ihtiyacı kadar. Hava atıyorlar. Benim doktorum on tane yazdı. Benim doktorum beş ilaç yazdı. Herkesin evinde şimdi sekiz on kutu ya da beş altı kutu hap vardır. Hap hastası millet. Bu konuya daha fazla girmek istemiyorum. <laughs> Evet.
Ali Bey, biyolojik yaşınız otuz üç. Bu nasıl mümkün?
Bu mümkün. Ben Akdeniz Üniversitesi Spor Bilimleri Dekanı iken Fatih Hocam, o da spor arkadaşımız, o da sporcu. Hocam dedim ben içim kıpır kıpır yirmi beş otuz gibi hissediyorum ya da otuz, maksimum otuz. Bunu belgeletmek istiyorum. Bu Demirören Haber Ajansı bizim Süleyman Bey de işte basın danışmanımız olan Akdeniz Üniversitesi'ne gittik. Yarış bisikletimi aldım. Trainer, de, trainer dedikleri bir cihaz var, ona bağladı. kırk beş dakika performans testi yaptı. Cihazları bağladı. Tabii yüksek, son gaz, tabii düşür nabız. Nabzım yüz seksene doğru dayandı. Ben de artık bittim. Dedi ki yüz otuzdan sonra, nabzın yüz otuzdan sonra kendi sorumluluğunuza dedi. Ben de kabul ediyorum dedim. Çünkü Belirli benim yaşımdaki bir insanın iki yüz yirmiden yaşını çıkarıyor. Kalan rakamında yüzde on beş eksiği olması lazım. yüz otuzu geçmemesi lazım. Ben yarışlarda dün işte Eğirdir'deydim. yüz yetmişe, yüz altmışa çıkarım. Bakıyorum ki, aa diyorum ki limit burada. Zaten vücudumuz dur diyor. Kısacası orada belgeledim. Belgeletme de ihtiyacım yoktu ama insanlar görsün dedim. Sonuç olarak ben kendi şeyim, performansı biliyorum. Kendi enerjimi biliyorum. Dün Eğirdir'den geldim. İşte bin beş yüz metre yüzdük gölde çok büyük dalga vardı. Çok en az elli altmış kişi bıraktı, gençler de dahil. Arkasından kırk kilometre bisiklet, onun arkasından on kilometre koştum. Güneşte de yandık, bayağı çok sıcaktı. E, kısa tişörtle falan filan. Derken bugün sabahta iki bin yüz metre yüzdüm. E, o yüzmem beni kendime getirdi. Yüzerken daha çok oksijen alıyorsunuz. Daha çok oksijen aldığınız zaman hücreleriniz besleniyor. Hikaye çok uzun. Benim gibi beslenen, benim gibi spor yapan ömür boyu hastalanmaz. Doğa, doğada gezen e, canlılar, veterineri var mı? Yok. İlaç var mı? Yok. İhtiyaçları kadar yiyorlar ve hareket halindeler. Yediklerini yakıyorlar. Bizim insanlar spor yapmıyor. Yatıyor. Karın bölgenizde yağ çoksa bu sizin için gelecekte tehlike işareti diyor. Ha, doğada gezen hayvanlarda gram yağ yok. Biz evde beslediğimiz eti sütü bol olsun diye canlılar obez, hasta.
Önümüzdeki yıl Yeni Zelanda'da Dünya Şampiyonası'na katılacaksınız. Bundan da bahsedelim.
Şimdi önümüzdeki yıl e, pandemide daha önce bu pandemiden önce program yapılmıştı, ertelendi. Ben iki defa e, demir adam dedikleri yarım demir adam, İngilizcesi half Ironman, Ironman. Burada biz e, bana üç tane seçenek: Yeni Zelanda, Amerika, Finlandiya. E, ben iki bin yirmi dördü seçtim. Rakiplerim yaşlanıyor, ben gençleşiyorum. Şansım gelecek yıl yetmiş beş yetmiş dokuz kategoride yarışacağım. Yeni Zelanda'da Dünya Şampiyonası bin dokuz yüz metre yüzme, doksan bir kilometre bisiklet, yirmi bir kilometre koşup geleceğim. Dünya şampiyonu olmak için de elimden geleni yapacağım ve olacağıma da inanıyorum. Dünya şampiyonu olup geleceğim.
İnşallah diyelim.
Evet.
Ee, sağlıklı beslenmenin sırları nedir? Bizle de paylaşır mısınız?
Sağlıklı beslenmek, atalarımız der ki, sofradan doymadan kalkın. Biz doya, doyuyoruz, bir de üstüne yiyoruz. Şimdi mesela ben de çok, burada kimseyi suçlamıyorum. Ben de Almanya'da hatalarım oldu. Yedik bulamadık, yokken yiyemiyorduk, varken yiyelim. Ben elli, elli iki beden elbise giyiyordum. Şimdi kırk altı beden. Bana dediler çocuk gibi kaldın. kırk altı kırk sekiz arası, bazen kırk altı, bazen kırk sekiz, yani kırk sekizin üzeri yok. Çünkü şu bugün tartıldım, altmış dokuz kiloyum. Zaten şöyle bir kural var.
E, boyum bir yetmiş, eksi beş olacak, altmış beş olmam lazım. Mesela ben de askere giderken altmış beştim. Fakat altmış beş biraz zor. Çünkü yüzüm diyorlar ki şey kemiklerin sayılıyor falan. E, ben diyorum kasaba et borcum var, yağ borcum var. Şimdi toparlarsak buradaki sağlıklı beslenmek para kazanmaktan zordur. Bu benim sözüm. Sağlıklı beslenmek disiplin işidir. Egoist beynimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Her bulduğumuzu, ben de aynı hatayı yaptım. Önce yemek yiyoruz. Daha sonra yemek yerine tatlı gelir. Daha sonra meyve gelir. Daha sonra e, çay kahve gelir. E, işte bu, burası çöp tenekesi değil ki.
Kuru yemiş. Evet.
Burası bir kazan dairesi, yanma odası. Tabii ki reflü olacak. Burada yanar. Bizim vücudumuzun asit ürettiği asit sıfır beş, e, sıfır sıfır beş, yani çok asidik. Örnek veriyorum. Buraya midemiz dersek, parmağı soksak yarım saat sonra tırnak içinde kalır. Bilim adamlarının dediğini diyorum. Neden? Burayı öğütüyor. Öğütüyor. O zaman şöyle örnek vereyim. Şu midemiz, şu kadar su, yemeklerden önce su içecek insan, içecekler. Yemek esnasında yıllardır söylüyorum. Çayı, kahveyi önce için. Örnek vereyim. Yedi simit sert, yumuşatmak için su içiyor ya da çay içiyor. Neden içiyorsun? Bizim tükrüğümüz, çenemiz oynadığı sürece salgı üretiyor. Tükrük bezleri çalışıyor. Konuşurken de bazen yutkunuruz tükrüğümüz. Bu tükrük şeyi, P H'ı dört buçuk beş. Doğanın bir anayasası var. İnancımıza göre Allah bir vücut yapmış ama milyonlarca yıl, milyarlarca yıl evrimleşe evrimleşe bu hale gelmiş. Ben diyorum yemekten sonra iki saat bir şey yiyip içmeyeceksin. Yemekten önce suyunu, çayını, kahveni iç. Yemek yerken, kahvaltı yaparken çay, kahve, özellikle çay içilir. Çay içmeyeceksin, sıvı tüketmeyeceksin. Tekrar ediyorum, şu kadar su, şu kadar gıda, bu kadar da boşluk. Neden boşluk? Genirdiğimiz zaman insan affeden geniriyor. Bura kadar dolu. O zaman mide asidi diyor ki işte yemek borusu asidik olmuş. Olur tabii. Yoksa patlayacak karnın. Şimdi normal kazan dairelerinde hava pürüzörü takılır. Basınç arttığı zaman pış, pış atar. Bu eski termosfonlarda olur. Şimdi bu normal elektrik. Kısacası bu havayı basıncı atmak için. Burada bir o zaman ne yapıyor? Karnımız genişliyor, genişliyor. Bunu biz genişletiyoruz. Hava atacak. Daha doğrusu gazın yanma odasındaki gazların çıkması sağlanıyor. O zaman çok affedersin ya e, yukarıdan ya aşağıdan gaz çıkacak. Bu gazı bloke ediyoruz. Ondan sonra en kolay yol ağzımızdan geliyor. Geniriyoruz. Ağzımda ben de çok asit ağzıma geldiğini çok iyi biliyorum. İlaç alırdım ama şimdi ilacı almıyorum.
Bir beslen, egoist beynimizi kontrol etmek bizim elimizde. Beyin ne bulursan ye diyor, ne bulursan ye. Eskiden atalarımız bizim bir gün yemek buluyormuş, heybesi yok, torbası yok, geziyor, devam gıda arıyor. Nasıl beslenmişler? Çantalarda yok. Buldukları zaman tıka basa yiyorlar. Nasıl besleniyorlarmış? Bu araştırmalardan bahsediyorum. Meyve ağırlıklı, tahıl ağırlıklı. Böyle biz köylerde arpa orakları olmadan böyle otlar bulurduk, kıtır kıtır tahılları yerdik. Onu bilmişler. Nişasta bazı e, bitki kökleri, bitkilerin kendileri yemiş, otları yemişler, meyveleri yemişler. O gün vardı, muhakkak var, badem, fındık, fıstık ne varsa. Yani bir şeyler keşfetmişler. Onu yiyorlar. İki gün, üç gün gıda bulamıyor. Su içiyor. Egoist beyin diyor ki stok yap diyor, stok. Bak diyor sen de iki gün, üç gün bir şey bulamazsın. Doyasa yiyor. Ondan sonra şey, doğada gezen canlılar da öyle. Ne bulursa örneğin aslan, leopar yiyor tıka basa, doyuyor. iki gün, üç gün avlanıyor. Kısacası o kıramadık orayı, egoist beyni. Herkesin evinde az veya çok. Dediğim gibi ille de e, e, kredi kartın var. Aç kalırsan amcana, dayına, babana, anana gidersin, bir şey bulursun değil mi? Ama biz aç kalma korkusu hala bizden gitmemiş. Bunu bilim adamları söylüyor. Ama ben o korkuyu yendim. Ee, ben beynimi kontrol etmeyi öğrendim. Çok canım istediği zaman bazı gıdalar ye, ye diyorlar, kokluyorum, kokluyorum. Şimdi diyorum bakın kokladım, beynime bu kadar mutlu oldun. Geri kalan mutluluk da bana ait, yemeyeceğim diyorum.
Su tüketiminin önemine de değinelim.
Ha, su çok önemli, güzel, güzel bir soru. Şimdi bizim araçımızda, aracımızda radyatörümüzde su eksik olduğu zaman radyatör bize modern şimdiki araba, her arabada ekranda gösteriyor. Radyatöründe su eksik, tehlike, motor yanabilir diyor. Hemen su koyuyoruz. Silecekte su eksik diyor. E, camlar kirlenebilir, önüne bir araç çamur atar ama silecekte su yoksa hemen bir yere çarparsın diyor. Su o kadar önemli ki şimdi arabadan fren lambasını yanmıyor diyor, efendim motorun yağı eksik, şu eksik, bize bilgi veriyor. Peki bizim vücudumuza nasıl bilgi veriyor? Ağrı vererek. Başın mı ağrıdı, başımız mı ağrıdı? Diyor ki radyatöründe su eksik. İç suyu, vücudun yanıyor. Biz belli üç yaşından sonra aç mıyız, susuz muyuz onu idrak edemiyoruz. Mesela çocuklar küçük iki üç yaşındaki çocuk biberonu alır, annesi onu doldurur, hemen gider içer değil mi? Evet. Hemen susuz olduğunu o biliyor. Ama biz işte yemeğe başlayınca e, bulduğunu ye, bulduğunu ye, e, belki bulamazsın mantığından yola çıkarak su içmek çok önemli. Ben bir çok kitaplar okudum.
Batmangil diye bir İranlı bir profesörün kitaplarını okudum. Diyor ki kilomuzu yirmiye bölündü ama ben bunu biraz yukarı çekiyorum. Kilomuzu yirmi beşe böleceğiz. Kilomuzu yirmi beşe bölüyoruz ve yetmiş beş kilo ise günde üç litre su içmek için hem cildiniz, bizim vücudumuzun yüzde yetmiş beş su. Su o kadar önemli ki, su o kadar önemli ki ama suyu nasıl tüketeceğimiz önemli. Mesela diyor ki e, her saat başı tuvalete gidiyorum, bilmem. Gitmek zorundasın. Çünkü neden? Vücudumuz yıkanıyor. İç, iç organlar, böbrekler bizim toksinleri nasıl atıyor? Ee, işte suyla. Peki suyun kabızlığa da faydası oluyor. Kabız oluyor insanlar. Su içmeyi unutmuş. Cildi kurumuş. Cildi yaşlanmış. Bakın benim burada biraz dün yandım ama benim cildim çocuk teni gibidir. Neden? Çünkü ben cildimi besliyorum. Ee, vücudum asidik ortamdan kurtardım. Su çok önemli. Bizi izleyenler inşallah günde e, kilosunu yirmi beşe bölecek. yüz kilo ise dört litre su içecek. yetmiş beş kilo ise üç litre su içecek. Bu hesabı kendileri çok basit yaparlar.
Ali Bey, son olarak şunu merak ediyorum. Geçmişinizde ne yaşadınız ki sizi bu yola sürükledi, sağlıklı bir yaşama?
İşte biraz önce ilk başta çok kısa değindim. Hastalık. Ee, Almanya'da e, zaten Almanya'ya gitmeden bir verem e, hastalığını yendim. Ondan sonra Almanya'ya gittim. Almanya'da hep diz kapaklarımda ağrı vardı. Kemal, rahmetli Kemal Sunal'ın bir filmi var. Dizlerime bir sorayım da yarın hava nasıl? Ben gerçekten derdim ki o senaryoyu benden mi aldı acaba? Ben dedim anlatırdım. Ee, dizlerim ağrırdı. Dizlerim niye ağrıyordu? Ben yanlış besleniyordum. Peki midemde neye reflü vardı? Ee, on iki parmakta neye yara vardı? Midede neye sorunlarım vardı? Bütün bu sorunlarım benim yanlış beslenmeden olduğunu öğrendim. Peki ne oldu da ben şimdi sağlıklı oldum? Az yiyorum, yediklerimi yakıyorum. Vücudumun ihtiyacı olan gıdaları alıyorum. Herkes kendi bugün milat olsun desinler ki arkadaş üç çeşit yemek yeme, üçten fazla yemeyeceksin. Mümkünse tek yemek, tek yemek yap. O zaman midene ağrıyorsa demek o gıda uygun değil. Kendi kendine test yapacaklar. Buradan mesela biz o geliyor, bu geliyor, çok bir yere davete gidiyorsun. Ya hem davet edene eziyet, hem de kendine eziyet ediyorsun. Vücudunu, mesela arabanız benzinli ya da mazotlu ya da uçağınız var. Uçağı geçenlerde Amerika'da bir hikaye, hikayede yaşanmış olan Uçak e, deposuna uçak benzini koymak yerine eski uçak pahalı, onun yakıtı ayrıymış. Yeni teknoloji uçak yokuyor ve zor iniş yapıyor ve e, kurtuluyor. Şimdi biz de arabamıza mazotlu benzin koyalım. Benim Almanya'da bunu yaşadım. Rahmetli amcam o zamanlar teknoloji bu gibi değildi. Şimdi mazot, mazotlu arabaya girmez. Öbür kona girmez. Yani benzin pompanın ucundaki şey pompa. Şimdi burada insanlar ne yapıyor? Ee, yanlış beslen. Tekrar edeyim. Arabanız benzinli, mazot koy. Ya da e, başka bir yakıt koy. Çalışmaz. Teknoloji ona göre ayarlanmış. Bizim de vücudumuz evrimleşe evrimleşe kendini adapte etmiş. Bu kadar atalarımız bol yemek yemiyordu. Benim dedem rahmetli İstiklal Gazisi doksan kusur yaşında vefat etti. Kurbandan kurbana et görürdük. E, eskiden böyle şu kadarcık keseye, beyaz keseye e, yoğurt konur, suyu akılır. Çünkü bozuk buzdolabı yok. Onu biz öğüt sulandırırdık. E, ekmek bandırı yerdik. Şimdi ne yerseniz yiyin, az yiyeceksiniz. Sofradan doymadan ve burada bir sıkıntınız olduğu zaman bir gün önce ne yediğinize bakacaksınız. Bir de kabız olmama çok önemli. Kabız olduğumuz zaman burada sindirim kanallarını blok ediyoruz. Burada blok olunca oradaki yanmış, daha doğrusu atmamız gereken atık burada kanımıza karışıyormuş. Kanımıza karıştığı zaman bizim vücudumuzda dört yüz trilyon hücreler var. Onlar zehirleniyor. Vücut sistemini bozuyorsun. Kanalizasyon çukurunda bir yerde tıkanma oldu. Koku gelir evimize, değil mi? O zaman da burada içimiz kokuyor. İçimizi kokutmama günler diliyorum. Benim gibi beslenen sağlıklı yaşar, uzun yaşar ve yaşlandığında kimseye muhtaç olmaz. Anamız, babamız ya da çocuklarımız bize bakmak zorunda değil ki. O zaman egoist beyni kontrol etmeyi öğrendikleri zaman benim gibi sağlıklı olurlar, mutlu olurlar. Buradan bizi dinleyen izleyicilere selam, sevgi, saygılar gönderiyorum. Sağlıklı olmak hepimizin elinde.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ben de yayına konuk olarak aldığınız için.
Sevgili Antalya Sektörel izleyenleri, bir sağlık programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir başka programda daha görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Özlem Gayrimenkul Sektörel Sağlığı sundu.